Haçoy, hamoçya, o, hacı,
Ay! Haybin samuray ne oluyor abi?
Siz miydiniz?
Bizdik.
Geçin, geçin.
Geç lan geç, kapı kapıyı. Ee, Sayın Wu, umarım çok e, bekletmedik.
Yok, yok. Bilmem bilir misiniz, çok önemli bir Çin sözü daha vardır. En uzağa giden ok, en fazla gerilen yaydan çıkar.
Ha, yani Türkçesi diyorsunuz ki ok yaydan çıktı.
Gibi.
Ha.
Kemal'im, şimdi bunun mevzuyla ne alakası var? Ben hiçbir şey anlamadım ya.
Abi Çin yemekleri yaramadı bu herife. Bak kafa gidip geliyor. Tövbe estağfurullah ya. Efendim e, Hulusi Bey sizi odasında bekliyor. Onu söyleyeyim dedim.
Ben de kendisiyle tanışmak için zaten can atıyorum.
Zaten hazır canınız varken <laughs> atın bence de. Efendim nasıl e, yemek iyi geldi mi?
Güzel, güzel.
Güzel, güzel. Şimdi tatlı hazırlıyoruz biz size. Vezir parmağı, Çin usulü.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun gidelim.
Gidelim.
Tabii anlıyorum.
Gel.
Gel gel. Efendim emrettiğiniz gibi Çinli mister Wu'yu getirdik efendim.
İyi. Siz dışarıda bekleyin, onu içeri gönderin.
Emredersiniz. Soldan. Soldan soldan.
Hadi oye, aconi, aco.
Ee, Wu Bey, e, tanıştığımıza çok memnun oldum. Hani ileride belki bir daha tanışamayız ya da siz tanınmaz hale falan gelirsiniz diye söylüyorum. Ee, Wu.
Huhu.
Ha, e, buyurun efendim, buyurun.
Ha, hadi ya, hadi, hoya, hoyi. Hadi, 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 hoyi. Hayoçiyo da çocuğun yoldan geldim. Hadi hadi Çin'e, selamun aleyküm.
Ha selamlar ya mister Wu, selamlar. Biliyor musun? Hayatta üç şey saklanmaz. Aşk, duman, parasızlık. Konumuzda ne ilgisi var ama söylemiş bulundum. Ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Birincisi Çin lokantasından sipariş verdiğimde yemeğimi bir Türk kuryenin getirmesi.
Hadi.
Haçiye. Sonra yeni dökülmüş bir betona birinin ayağıyla bastıktan sonra üstüne tarih yazması.
Hoçi.
Hoçi ve üçüncüsü de zalak yerine konmak.
Anam anam, plan yine çarşafa dolanıyor.
Kadir, Madir, bundan sonra sizin uzmanlığınız, hadi.
Hadi, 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 hadi. Bakın bizde bir atasözü vardır.
Bak Burcu'm, koçum, biz burada atasözünü söylemeyiz, atasözünü tutarız. Bana bakın, e, Kadir, Madir, vücudunda morarmayan her yer için maaşınızdan keserim ona göre.
Kardeşim bir dakika indirin ya. Bir dakika indirin ya.
Öyle el kol hareketi yapma, hareketin Allah'ını görürsün. Beyefendi, ben Hu falan değilim. Ben Türk'üm. Evet, aslen Türk'üm. Bakın yanımda da Türk bayrağını her zaman taşırım ve sallarım. Türkiye! Türkiye! Öperim ve tekrar göğsüme sokarım. Türkiye.
Biz o ucuz, ben o değilim numaralarını burada çubukla bile yemiyoruz Vucuğum. Ee, şimdi barutu siz icat etmiş olabilirsiniz ama dayağı da biz icat ettik. Bana bakın, dışarıda bunu ne yapacaksanız yapın. Burada kemik parçası görmek istemiyorum, üstüne basıyorum. Hadi.
Çıldıracağım.
Hadi güle güle bu.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Hey, hey, hey.